Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün AVM turu yaptım ve ebebek videosu atmıştım zaten. Evidea'nın da videosunu çektim çünkü çok güzel ürünler vardı. Sizler de güncel fiyatlardan ve güncel ürünlerden haberdar olun istediğim için, sizleri de bilgilendirmek istediğim için bu videoyu paylaştım arkadaşlar. Umarım sizler için de faydası olur. Ben çok beğendim. Özellikle de beğendiğim ürünleri paylaşmak istedim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve indirim varmış. Sepette %70'e varan indirimler var arkadaşlar. İkincisi %70. Evet arkadaşlar. Bazı ürünlerde ikincisi %70. Bazı ürünlerin kendisinde %70 indirimler var. Gerçekten en güzel ürünleri sizler için paylaştım. En beğendiklerimi. Ben böyle alışveriş vlogları çok izlediğim için kendim de paylaşmak istedim. Reklam değildir, işbirliğim yoktur. Sadece bilgi amaçlı bu videoyu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Tepsilerin güzelliği. En küçüğünden en büyüğüne kadar çok güzel tepsiler var arkadaşlar. Ben çok beğendim. Gerçekten bu mağazada bazen kaybolduğumu hissediyorum. Beni bırakıp burada gitsinler istiyorum. <laughs> Yani bir mağaza dolu ürünü alasım geliyor. Bu sefer de ev kalabalıklaşıyor. Gözüme çok çarpıyor. O yüzden de geri vazgeçiyorum falan. Tamamen eşya değişikliğine gitmek en iyisi. Şu kupaların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten ben çok beğendim. Fincanların güzelliğine. Sen her güzel şeyden bir tık daha fazlasın. Kendimim diye söylemiyorum, çok harikayımdır. Bunu da burada belirteyim. <laughs> Ben değil, bunu fincan söylüyor.
Evet arkadaşlar, yani gerçekten çok güzel fincanlar var. İnsan hepsinden alası geliyor. Ve şunların güzelliğine bak. Kesinlikle kem göz ve nazar. Kıskananlar oldu. Delirenler oldu. Devamını okuyamadım. <laughs> Olsun be. İnsan böyle yaşam alanını gerçekten loş, güzel ve sürekli böyle evde durabilecek şekilde istiyor. Konuşabilseydim iyi olacaktı ama neyse arkadaşlar. Yani istiyor gerçekten. Ama evde küçük <laughs> çocuğunuz varsa bu pek mümkün olmuyor. 5 dakika sonra dağılıyor ev. Benim gibi düzen ve titizlik hastalığınız varsa vay halinize. Çok çok yoruldum bu süreçte. Baby'm ne zaman büyüyecek diye dört gözle bekliyorum. Beni yordu ya annelik. Çok güzel, çok mükemmel bir duygu ama hani böyle bir takıntım olduğu için ekstra yoruldum. Bir de sağlık sıkıntılarım oldu. Belimin ağrısını çözemiyorlar bir şekilde. Çözen bir doktor olacak. Hani yoruldum. Ne düzenden vazgeçebiliyorum, ne de <laughs> ağrıdan mı? İşte geçmiyor. Halbuki birazcık salsam belki de rahatlayacak hem belimin ağrısı. Ama ben de salamıyorum. Çok yoğun. Bu aralar çok yoğunum. Sizler için videoda paylaşıyorum, görüyorsunuz. Sadece gezmiyorum. Size de faydalı oluyorum. Kendime de faydalı oluyorum. Şu kahve yanı bardaklarının güzelliğine bayıldım. Gerçekten bayıldım yani. Çok çok güzeller. Evet arkadaşlar, aslında bu videoları böyle ebebektir, Evidea'dır, Gratis'tir, Watsons'tır hepsini böyle bir koyacaktım. Ama bu sefer de çok uzun olacağı için tek bir videoda en azından Evidea'yı sadece ev ihtiyacı olanlar izler. Ebebeği bebeği olanlar, alışveriş yapacak olanlar, hediye alacak olanlar vesaire izler diye çok sıkmamak adına böyle yapmak istedim.
Evet arkadaşlar. Ne kadar verimli gösterebilirsem ürünleri o kadar iyi göstermeye çalıştım. Gerçekten çok çok güzel ürünler var. Hepsi beni al diyor ama hele şuna bayıldım yani. Ama ne kadar az eşya o kadar çok huzur demekmiş. Bunu anladık. Evimde böyle çoğu ürünü kutulayıp kaldıracağım. Ona karar verdim. Ve sadece tek tük en sevdiğim ürünleri bırakacağım. Çünkü almalara doyamıyoruz zaten. Ben öyle düşünüyorum. Ya şu tabaklara bak, pasta tabaklarının güzelliğine bak. Çok beğendim. Şuna bak ya. Belimin ağrısı bazen böyle nefesime vuruyor. Konuşurken bile nefes nefese kalabiliyorum. Çok seri de konuşmuyorum şu anda. Tabii durdurmadan konuşuyorum videoyu ama yani böyle nefes nefese kalmak da normalde değil. De inşallah doktorların biri çözecek diye umutluyum ben. Bu yemek takımını da çok beğendim. Diğer videomu sadece metin ekledim. Burada hem ses hem metin şeklinde ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü bu sefer yazmaya üşendim. Sanırım o sebepten. Zaten ses mi olsun, metin mi olsun buna siz karar verin. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Coğrafya haritası. Ve çok güzel yapmışlar. Ve herhalde Mustafa büyüdüğünde böyle bir çalışma masası yaparım ben de. Ve şunun tatlılığına bakar mısınız? Muhtemelen bir ay sonra farklı bir ürün koyacaklar. O da çok tatlı olacak. Çok güzel ürünler. Beğenilmeyecek gibi değil.
Bak.
Evet, baktım. Evet, baktım. Baktım bak. Şu yemek takımına bak. Gerçekten eviniz için en güzel eşyaları bulabileceğiniz yerlerden birisi. Ben çok beğenerek geziyorum. Aslında balkonuma bir köşe yapmayı düşünüyordum ama yaz bitti artık. Diğer yaza bu fikirler kaldı diye düşünüyorum kendimce. Mutfağımda bir kahve köşem olsun istiyorum ama mutfağımda yer yok. Falan filan. <laughs> Evdeki malzemelerle neler yapabilirim diye düşünüyorum. Sonra vazgeçiyorum. Aslında çocuk olunca her işiniz kalıyor. Onu yaparım, bunu yaparım, hiçbir şey olmuyor. Birazdan bu videoyu attıktan sonra ben de birazcık ev toparlayacağım. Şu kalemlerin minnoşluğuna bakar mısınız? Ve çok güzeller. Çok çok güzel ürünler gelmiş. Kırtasiye ürünleri. Daha önce de BİM videomda göstermiştim kırtasiye ürünlerini size aldığım. Dayanamıyorum. Baby'm küçük ama o kırtasiye malzemeleri zaten erkek çocuğuna olmaz. Kendim için aldım. Ben de seviyorum not almayı, günlük tutmayı, hesap kitap yapmayı, günlük her şeyi yazmayı seviyorum aslında. O yüzden defter çok severim. Kitap çok severim. Kalem çok severim. Ya şu defterin değişikliğine bakar mısınız? Ben böyle defteri ilk defa gördüm bu arada. Buna ne defter diyorlar bilmiyorum ama hani farklı içi. Gerçekten çok minnoşlar ya. Böyle bakınca alasım geliyor. Sonra diyorum ki ne yapacaksın, geri koy. <laughs> Bu kadar ürünleri ne yapacaksın? Ama çok güzeller. Bu bir alışveriş çılgınlığı değil. Bence sizin de alasınız geliyor bakınca bile. Bir de böyle canlı canlı görünce daha da güzel görünüyor.
Burada da güzel bir ayna bulmuşken <laughs> size bir tebessüm ettim. Çok güzel değil mi? Şu çantanın minnoşluğu, şu valizin minnoşluğuna bakar mısınız? Çok güzel. Mini minnacık. Paspasların güzelliği. Yani hepsini görün istedim. O yüzden bütün Evidea'yı çektim diyebilirim. Özellikle de en beğendiğim, en beğenilen ürünleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. O yüzden videonun başında da demiştim ya, kayboldum burada diye. Çok uzun sürdü. Piknik ürünleri. Aslında bir piknik sepetim var ama piknik setim yoktu. Onu alabilirdim ama almadım. <laughs> Ama alacağım aklımda. Alsaydım iyi olurdu. Bugün pikniğe gitmiştik. Direkt onların içine koyardım kahvaltılık malzemelerimi. Almadım. En son hepsini toplarım diye düşündüm. Ve usulca çıktım. Sonra da unuttum gitti. Unutmam iyi mi oldu bilmiyorum ama şu vazonun güzelliği peki. Gerçekten çok güzel ürünler ya. Beğendiğim kahve köşesine bakar mısınız? Fiyatı da indirimde. Çok beğendim aslında. Şöyle bakın. 5399 TL şu anda beğendiğim. Ya mutfağımda yer olsa bunu kesinlikle kaçırmazdım. Tam da böyle bir şeye ihtiyacım var çünkü. Mumluklar. Gerçekten çok güzel. Şamdanlar.
Çok güzellerdi. Hepsi çok güzel yani. Hangisini alacaksın ki? Gerçekten hani hepsini çekebilmem mümkün değil. Sadece en beğendiğim ürünleri sizler için paylaştım. O bile yeterince uzun olmuş. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eksiklerimi, olumsuz yanları, beğendiğiniz yanları yorumlarsanız çok sevinirim. Nasıl videoların gelmesini istediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Yorumlarda görüşelim arkadaşlar. Bu konuyu tartışalım. Biliyorsunuz ki YouTube işinde oldukça yeniyiz. Ortalama bir 3 ay oldu bu süreç ama hani nasıl geçtiğini anlamadım. Çünkü çok yoğun. Bebişim de olunca hem shorts videosu hem uzun video olarak ilerliyorum, görüyorsunuz. Bu da gerçekten hiç sanıldığı kadar kolay değilmiş. Ya da benim zamanım kısıtlı olduğu için de olabilir. Yine de başladığım işi yarım bırakmamak için, desteklemek için devam arkadaşlar. Evet. Nefesim gene böyle oldu. Nefesimizi biraz daha zorlamadan bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmadıysanız olursanız seviniriz. Dediğim gibi beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz yanları yorumlarsanız ben de o şekilde ilerlerim arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nerede? Şeyden tanıyorum.
Evidea Club dünyasının ayrıcalıkları size. Erken haberdar olmak için kasalarımızda Evidea